Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizinle temettü konusunda konuşacağız. Temettüler hakkında çok sorular geliyor. Yani böyle farklı davranışlar, yanlış düşünceler, yanlış davranışlarla ilgili çok soru alıyorum. Bu konuda temettü konusunda bilinen doğruları, yanlışları sizinle paylaşmak istedim. Herkes bu konuda daha bilinçli hale gelsin. Yani sadece hisse ya da işte endeks konuşmayalım. Burada eğitici videolar da olsun. Her zaman herkesin yararlanacağı videolar da olsun istiyorum. Evet, şöyle sunumumuza bir başlayalım. Evet, öncelikle temettü nedir? Temettü kar payı anlamına geliyor. Şirkette hissesi olanlar kar oranında hisse başına nakit para alıyorlar şirketten. Bu bir nevi bedelsiz sermaye arttırma olarak değerlendiriliyor. Yani şirketler bir önceki yılda kazandığı karın belli bir oranını şirket bunu yönetim kuruluna karar vererek yatırımcılarına dağıtıyor, hissedarlarına dağıtıyor. Eğer siz de hissedarsanız bu paydan hisse oranınıza göre pay alıyorsunuz. Evet, şimdi gelelim yanlış düşünce ve davranışlara. Burada işte temettü alınca elimdeki hisse sayısı düşer diye yanlış bir düşünce var. Hisse sayınız düşmez. Aksine size gelen nakitle aldığınız temettüyle yine aynı hisseden satın alarak hisse sayınızı arttırabilirsiniz. Yani ekstra bir para koymak değil de şirketten aldığınız kar payıyla hisse sayınızı arttırırsınız. Mesela hissenin temettü oranı işte %10 olsun. 100 liralık hisseniz var. Size 10 lira temettü verdi. Siz o 10 lirayla tekrar aynı hisseden alarak hisse sayınızı örneğin 100 tanesi 110 taneye çıkarabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Yani bir sonraki yılda 110 değil, 100 değil de 110 tane hisse üzerinden temettünüzü alırsınız. Yani kar topu şeklinde her yıl aldığınız temettüyle hisse alarak hisse sayınızı arttırabilirsiniz. Yılda bir kere temettü alacağım diye hisse taşınmaz. Böyle bir düşünce de var. Yani bir kere temettü alacağım diye hissemi alacağım, hissemi tutacağım diye düşünenler oluyor. Burada önemli olan şu, temettü veren şirketler kar eden şirketlerdir. Düzenli temettü veriyorsa zaten düzenli kar ediyordur bu şirket. Öz kaynakları artar. Biliyorsunuz öz kaynakları arttıran tek şey kardır. Öz kaynaklar arttığında şirketin defter değerleri yükseldiğinde bir hissesinin değeri de artıyor. Bu da bir süre sonra piyasada fiyatlanabiliyor. Hatta bazen piyasada defter değerinden çok çok daha yüksek fiyatlara fiyatlanıyor hisseler. Yani 10 sene önce 3 liraya aldığınız hisse belki bugün işte 50-60 liraya gelmiş oluyor. Çünkü şirket karını arttırıyor, daha çok kar ediyor, daha çok temettü veriyor, öz sermayesinin defter değerini arttırdıkça bu piyasada da şirketlerin değeri artıyor. Evet, temettü verilmeden bir gün önce alırım. Temettüyü alır almaz satarım. Bu düşünce yanlış bir düşünce. Çünkü temettünün bir vergisi var. Burada bir %15 bir stopaj kesiliyor. Burada bir gün önce alıp temettüyü aldığınız gün satmak mantıklı değil. Böyle kar edemezsiniz. Çünkü hissenin fiyatı o temettü oranında düşürülür. Bu da yani örneğin 100 liralık hisseniz var, size 10 lira temettü verdi. Zaten hissenin fiyatı da düştüğünde 90 liralık gibi bir değere düşüyor. Yani aldığınız temettü de 10 lira. Yine toplamda aslında 100 lira oluyor. Bir gün öncekiyle aynı oluyor. Ama tabii bir de vergi işte düşüldüğü zaman aslında 100 liranız bile olmuyor. Orada küçük de bir zararınız oluyor bir gün için yapmaya kalkarsanız. Bu uzun vadede etkisini gösterir. Dediğim gibi nakit temettü aldınız. O nakit temettüyle tekrar hisse alarak portföyünüzü büyütebilirsiniz. Ancak bu şekilde uzun vade yatırım için mantıklı. Bir gün önce hisse alıp bir gün sonra satmak, temettü almak için mantıklı değil. Yani 100 liralık hissem var, işte bu 10 lirada temettü alırım, 110 liram olur bir gün sonra gibi bir mantık doğru bir mantık değil. Öyle bir şey yok. Evet, hisse temettü verdi, fiyatı düştü. Demek ki temettü hissesi almak kötüdür. Evet, öncelikle temettü yatırımcısı kısa vade fiyat hareketlerine bakmaz. Burada hisse fiyatı düşebilir, yükselebilir. Temettü yatırımcısı aylık olarak düzenli yatırım yapıyorsa her ay fiyatına bakarak elindeki o aylık parasıyla ne kadar hisse alabiliyorsa portföyüne ekler. Ayrıca hisse fiyatının düşmesi sizin alacağınız temettü miktarını da değiştirmiyor. Örneğin işte elinizde 100 lot hisse var. İşte 1 lira temettü versin. Hissenin fiyatı da 10 lira olsun. Siz 100 lot için 1 lira temettü alacaksınız. 100 lira örneğin temettü alacaksınız. Ama siz temettü açıklandıktan sonra hissenin fiyatı düştü. O sizi ilgilendirmiyor. Yani o anki borsadaki hissenin fiyatı sizi ilgilendirmiyor. Elinizdeki hisse sayısı ve açıklanan temettü miktarı oranında siz temettünüzü alırsınız. Temettü açıklandığında işte bazı hisseler yüksek temettü verecek diye açıklandığı zaman o hisselere ilgi artabiliyor. Temettünün işte önemini bilen ya da işte uzun vade artık ben bu hisseye yatırım yapacağım diyen insanlar olabiliyor. Öyle dönemlerde hisseye ilgi arttığı için hissenin fiyatı artabiliyor.
Temettü verildikten sonra da fiyat tabii o ilgiden sonra bir miktar düşüş gösterebiliyor. Temettü için bir yıl beklemek istemeyenler, tekrar beklemek istemeyip o arada satanlar olabiliyor ya da işte beklenti bitti, temettü dağıtıldı, hisse biraz geri gelebiliyor. Ama yani her halükarda işte nasıl kötü hisseler düşüp yükseliyorsa iyi hisseler de piyasada düşebilir, yükselebilir. Kısa vade bunlara bakmıyorsanız, trade etmiyorsanız uzun vade için hissenin fiyatının düşmesi, yükselmesi sizi çok da bağlamaz. Aksine düştüğünde hissenizi arttırırsınız. Evet, şirket bir yıl zarar etti, temettü vermedi. Hemen satayım. Burada da yani şirketler her yıl sürekli kar edecek diye bir durum yok. Bazen işte pandemi gibi veya işte o sektördeki özel bir durum nedeniyle şirket zarar edebilir veya şirketin özel bir durumu vardır, o yıla özel zarar açıklayabilir. Burada ya da işte yatırım yapmak nedeniyle de bazen temettü dağıtmayabilir. Eldeki nakiti bir yatırım için, büyüme için kullanabilir şirket. Siz bir şirketi almadan önce alım kriterlerinizi mutlaka bir kağıda yazın. Ben bu hisseyi neden alacağım? O kriterleriniz değişmediği sürece bence satmamalısınız. Yani şirkete bir günlüğüne, bir yıllığına ortak olmuyorsanız, iyi bir şirket, yıllarca çalışacak bir şirket, iyi bir şirketse kriterlerinize uyduğu sürece onu tutmak daha mantıklı. İşte şirketin temettü vermediği ya da zarar ettiği yıllarda şirket hisselerin fiyatı düşebilir. Uzun vade yatırımcıya, şirketine güveniyorsa zaten böyle zamanlarda düzenli almaya devam eder. O zaman da zaten daha da fazla hisse biriktirir. Belki hatta normal aldığından da o ara daha fazla hisse alarak daha da o fırsatı, yani düşüş fırsatını değerlendirmiş olabilir. Evet, temettü yatırımı risk almak istemeyen orta yaş üstü insanların yapacağı bir iş gibi bir düşünce de var. Gençler tabii böyle heyecan arıyor, sürekli alayım, satayım, bu tür atraksiyonları seviyor. Ama tam aksine aslında çok genç yaşlarda küçük küçük düzenli birikimlerle başlanması gereken bir şey diye düşünüyorum. Yıllar içinde o küçük birikimleriniz bir süre sonra kar topu gibi büyüyerek size ileride işte böyle daha anlamlı, böyle böldüğünüz zaman hatta yıllık aldığınız temettüyü böldüğünüzde belki aylık olarak çalışarak kazandığınız maaşlar gibi getiriler elde edebilirsiniz. Yani uzun vade düşünmek gerekiyor ve erken yaşta başlamakta önemli diye düşünüyorum. Bununla ilgili bir video daha hazırlayacağım temettü ile ilgili. Orada da daha detaylı farklı şeyler anlatacağım. Onu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Evet, 5 yıldır düzenli temettü veriyor ya da 10 yıldır düzenli temettü veriyor. Bu yılda verir. Yani verebilir, vermez diye bir kural yok tabii. Ama sürekli düzenli temettü veren hisseler de çeşitli nedenlerden dolayı temettü vermediği yıllar olabilir. Bazen işte ekonomik durumdan dolayı şirketlere böyle imkanlar, imtiyazlar devlet tarafından da sağlanıyor. Bu yıl temettü dağıtmayabilirsiniz gibi. Şirkette o anki ekonomik durumda şirketi sağlam tutmak için, güçlü tutmak için ya da fırsatları değerlendirmek için dağıtmayabiliyor. Mutlaka bilanço takiplerini yapın. Dönemsel olarak işte kar varsa ve artıyorsa muhtemelen yine temettü verecektir. Ama bu garanti değil. Mutlaka şirketin KAP'a yapacağı temettüyle ilgili, dağıtacağı temettüyle ilgili bir haber göndermesi gerekiyor. O haber yayınlandığı zaman şirket tarafından bağlayıcıdır. Yani bu yıl şu kadar temettü dağıtacağız diye bu bilgiyi KAP'a şirketler gönderiyor. Onları da takip etmek önemli. Şirket haberlerini takip etmemiz gerekiyor yatırım yaptığımız şirketler özellikle. Evet, temettü ödeyen şirket büyüyemez diyor. Bu da yanlış bir düşünce. Şirket kâr ediyordur. Bunun bir kısmını temettüye, bir kısmını yatırımlarına, büyümeye farklı oranlarda ayırarak temettü vermeye devam edebilir yani. Bazen piyasanın durumuna göre ağır görünür büyük şirketler. Kolay kolay hareket etmezler ama bazı dönemlerde de bir anda çok hızlı hareket ederek diğer hisselerin önüne geçerler. Mesela bu konuda mesela TAV Havalimanları'nı mesela ben beğenirim. Onun temettü politikası vardır. Şirket sitesinde de yayınlanmıştır. Karın %50'sini temettü olarak yatırımcılarına dağıtırlar. Diğer %50 ile işte yatırım ve büyümeye odaklı yeni satın almalarla ilgili ya da ihalelerle ilgili kullanırlar. Yani şirket bir yandan büyürken bir yandan da temettü dağıtabiliyor. Bu tarz şirketlerde piyasada var. Tabii siz bu söylediğim hissede yani bir yatırım tavsiyesi değildir. Siz mutlaka yatırım yapacağınız şirketlerin sitelerine girerek temettü yatırımcısı olacaksanız mutlaka girin. O şirketin ne iş yaptığını, neler yaptığını iyicene okuyun. İşte temettü politikalarına bakın. Aracı kurumların sitelerinde ücretsiz olarak yayınlanır. Daha önceki yıllarda kaç kez temettü vermiş, mutlaka onlara bakın.
Teknik olarak grafiklerine bakın. İşte son 10 yılda, 5 yılda fiyat nereden nereye gelmiş, işte ne kadar temettü vermiş. O hisse hakkında, şirket hakkında detaylı bilgi sahibi olun. Ona göre kararınızı verin. Büyümeye odaklı şirketler yatırım yaparken de temettü dağıtabilir. Bunu da unutmayalım. Evet, uzun vade yatırım fiyat hareketleri açısından daha kafamızın rahat olmasını sağlar. Şirketimize güveniyorsak, şirketimiz çalışıyorsa, her yıl düzenli kar ediyorsa, temettü veriyorsa, bu şirketin de uzun vade piyasada çalışacağını düşünüyorsanız, ayakta kalacağını düşünüyorsanız o şirketlere temettü anlamında yatırımcı olabilirsiniz. Tabii şirketi her zaman yakından yine takip etmek gerekiyor. Haberlerini, bilançolarını, faaliyet raporlarını okumak gerekiyor. Kriterlerinizde bir değişiklik var mı bunu bilmek gerekiyor. Ona göre son kararınızı verip yatırıma yani tutmaya devam edeceksiniz. Belki de değiştirmeniz gerekecek. Daha iyi bir şirket piyasada artık işlem görüyorsa belki ona geçeceksiniz. Yani piyasayı da takip etmeyi unutmamak gerekiyor. Evet arkadaşlar, paramız sağlığımızı bozmasın diyoruz. Bu arada zaman zaman topluluk sayfasında böyle beğendiğim, iyi gördüğüm hisseler hakkında yorumlar, grafikler atıyorum. Bildirimlerinizi açık tutarsanız hem videolar hem de topluluk sayfasındaki bildirimleri görebilirsiniz. Anında haberdar olabilirsiniz. Orayı da takip etmeyi, ara sıra bakmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kanala destek olmayı da unutmayalım. Hoşça kalın.